Trabzonspor ligin bitimine çok daha olmasına rağmen bir şampiyonluk havasına girdi. Nasıl değerlendiriyorsunuz ve hayaliniz nedir şampiyonluk? Nasıl kutlayacağım?
Vallahi ben <laughs> aslında Samsun Bafra'dayım. Misafir olarak geldim buraya da bu arkadaşım burada.
Sen kutlamayacaksın mı?
Şampiyon olduğu zaman gelmeyi düşünüyor çünkü bu yıl uzun süre burada şampiyon olmadı bu takım. Buraları yanar herhalde, öyle düşünüyoruz. Trabzon'un altını üstüne getirirler.
Sen nasıl?
Yani burada çok büyük bir coşku olur şampiyon olursa. Uzun zamandır şampiyon olmayı bekliyoruz. Hem oyuncular bekliyor hem taraftar bekliyor. Çok hoş olur yani.
Nasıl görüyorsun gidişatı?
Yani bu gidişatta giderlerse biraz daha geliştirmeleri lazım kendilerini ama bu gidişatta giderlerse oluruz gibime geliyor.
Nasıl görüyorsun Trabzonspor'un şampiyonluğunu ve şampiyon olursa Trabzonspor ne hissedecek?
İnşallah şampiyonluk yaşarız. Bir sefer yaşadık inşallah. En son ne zor hatırlarım. İnşallah bir daha şampiyon oluruz. Şu şehir hak ediyor bunu.
Ne yapacaksın şampiyon olursa Trabzonspor?
Kutlama yapacağız <laughs> inşallah.
Sokağa mı ineceksin?
Yok. Bizden geçti onlar da. İnşallah şampiyon oluruz.
Vallahi şampiyon olamazsak büyük hayal kırıklığı olur. Bütün takımlara fark attık. Şampiyon olamamamız için hiçbir sebep yok. Ligin en güçlü kadrosu açık ara bizde. En iyi takım biziz. En iyi kanat oyuncuları bizde. Yani yolun sonu iyi gözüküyor bizim açımızdan.
Nasıl kutlayacaksın olursa?
Hayattaki en büyük hayalim şampiyon olduğumuz gün meydanda taraftarlarımızla beraber kutlamayı yapmak. En iyi şekilde, en güzel şekilde.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Trabzonspor şampiyon olursa yani Trabzon herkesin, gençlerin hepsinin hayali şampiyonluğu görmek. Bir kere gördük, kupayı vermediler, şampiyonluğu kutlayamadık. Kutlamalarda Trabzon yani yanar, alt üst olur. Virüs var ama yapacağımız bir şey yok yani. Bunu, tek hayalimiz şu an Trabzonspor'un şampiyon olması. Şampiyonlukta da şu an Trabzonspor'un açık söyleyeyim çok iyi top oynadığını düşünmüyorum. Ama ligin üstünde top oynuyor. Diğer takımlar şu an bu sene çok kötü. Üç büyükler olarak çok kötüler İstanbul takımları olarak. Trabzonspor onlara göre daha teknik bir futbol oynadığı için şu an şampiyonluğun açık ara favorisi yani.
%100 şampiyon olacak. Yani bundan ötesi yok. Allah'ın izniyle bu sene şampiyon olacağız. Yani bunun önüne geçebilecek de hiç kimse yok.
Nasıl bir kutlama düşünüyorsun? Eğer olursa o gün ne yapacaksın?
Abi bura yıkılacak yani. Meydanda inşallah hep beraber can cana, kan kana burada kutlayacağız inşallah.
%89-90 diyeyim yani. Yani bir oyun falan oynanmazsa bu sene de üstümüze, üzerimize şampiyonuz diyeyim.
Yani Trabzonspor şampiyon olursa nasıl bir kutlama yapmayı planlıyorsun? Kafanda ne var?
Ben yani <laughs> kafamda bir şey yok da şehrin yanacağını düşünüyorum şahsen. Dışarı çıkılmayacağını düşünüyorum hatta. Yani ağır Trabzonsporlu değilim ama yani seviyorum ama bilmiyorum şehrin ya gidiyorum.
Yine maça gidiyorsun, hepsine gidiyor mu?
Çoğunluğuna gitmeye çalışıyorum. Şehrin yanacağını düşünüyorum <laughs> şahsen.
Çok yüksek. %80.
Peki Trabzonspor şampiyon olursa ne yapacaksın?
Şampiyon olsa kutlamalara gideceğiz. Havaya fişekler atacağız. Başka bir şey ne yapabiliriz ki?
Bazıları var diyor ki ben farklı şeyler yapacağım. Bir sözleri veriyorlar kendine.
Farklı şeyler.
Hatta sigarayı bırakacağım diyen bile var.
Yok canım, öyle yok, o da abartmaya gerek yok. Bu bir şampiyonluk ya. Eğleneceğiz sadece. Bu bir şampiyonluk sadece ya. Bir şampiyonluk. Yani geç gelen, geç gelecek olan bir şampiyonluk. İnşallah gelir tabii ki. %20 de tabii ki belli değil. %80 ama kesin.
Allah izin verirse Giresun maçına gideceğiz yani.
Bu sene kaçırdın mı hiç maç?
Bu seneki maçların çoğunu kaçırmadım ama geçen seneki kadar değil de bu sene daha biraz daha kısıtlı yani. Hani çocukların soğuk hava şartlarına göre ona göre ayarlıyoruz kendimizi.
Heyecan var. Şampiyonluk şansını nasıl görüyorsun?
Allah izin verirse, Allah nasip eder de herhangi bir sıkıntı olmasa bu sene şampiyonuz inşallah Allah'ın izniyle.
Ben sanırım çocuklarla beraber maça gidiyorsun. Aile aile.
Çocuklarla beraberle Burak var. Benim oğlum Burak var. Ailem falan hep beraber gideceğiz. Eskotu gerekiyordu.
Bir Trabzonsporlu aile babası olarak şampiyonluk o gün geldiğinde ne hissedeceksin, ne yaşayacaksın, nasıl kutlayacaksın?
Allah izin verirse şampiyonluk geldiğinde buraları herhalde fark edemiyorsunuz yani bunu bizler fazla hani bir önceki şampiyonluklarında fazla şey yapamadık ama inşallah Allah'ın izniyle bu sene bizim çocuklarımız görecek. Bundan sonraki senelerde çocuklarımız görmeye devam edecek. İnşallah Allah nasip ederse inşallah, Yüce Allah'ım inşallah nasip eder.
Ya bu sene çok umutluyuz. Cidden aşırı derecede çok umutluyuz. İşten kaçıp maça koşuyoruz. Hani o derecede bu takımdan bu sene umut bekliyoruz. Ya bekleyeceğiz de zaten. Yapılan transferler olsun, kadro olsun. Yani bizi çok mutlu ediyor. Ama inşallah bir sıkıntı çıkmazsa yani 3. haftadan şampiyonumuzu ilan ederler.
Peki bir sıkıntı çıkmadı diyelim. Her şey olumlu gitti. Erkenden de bir havaya girildi. Sen bir fanatik Trabzonsporlu olarak nasıl kutlayacaksın bu şampiyonluğu? Planını yaptın mı?
Ya hayat durur. Trabzon'da hayat bizim için durur yani. Elimizde ne varsa varsın yani ya bir düşünemiyorum ya. Hani böyle bir şampiyonluk yani gözyaşına ya bilmiyorum abi, şu an bile tüylerim tiken tiken oldu ya. Ama inşallah oluruz ya. Bütün umudumuzdan yani takımımızın yanındayız, biletimizi alıyoruz, tam destek veriyoruz. Ama inşallah yani böyle seri gideriz, devam ederiz de bu şehirde şampiyonluğu yaşamış. Yani hayatımda ilk defa hani 2010'dan sonra ikinci şampiyonluğu yaşayacağız.
%90 inanıyorum. Şampiyon olacağız bu sene.
Bir puan da iyidir bizim için Sivas maçından dolayı. Böyle yavaş yavaş toplaya toplaya aradaki farkı kapatmadan şampiyon olacağız.
Peki Trabzonspor şampiyon olduğunda ne yapmayı planlıyorsun?
Vallahi atabildiğimiz kadar havaya fişek atmayı istiyoruz. <laughs>
Ya şampiyon olduk artık. Daha şansımız mı kaldı yani? Şans mı var yani? Artık şampiyonuz daha. Buradan sonra kaybedersek mucize olur bence. Çünkü diğer takımlar kötü. Bizi peşinden takip etseler belki o zaman bir şeyler olabilir ama şu anda bizi takip eden olmadığı için garanti gibi görüyorum ama futbol bu. Gene garanti diye bir şey yok.
Hayalini kurmuşsundur şampiyon olunca ne yapacaksın?
Ya ne demek ya 40 senede bunu bekliyorum ya.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın şampiyon olunca?
<laughs> Vallahi bilmiyorum. <laughs> İnan bilmiyorum ne yapacağımı yani. Gerçek diyorum.
Yani %100 bu saatten sonra bu şampiyonluk kayıp olmaz. İyi de takım, iyi de oynuyor.
Peki her maça gidiyorsun galiba. Passolig mi yeniletiyorsun?
Yani Passolig ha.
Passolig yeniletiyorsun. Şampiyon olduğu zaman Trabzonspor ne yapacaksın?
Yani sevineceğiz işte 35-40 yıllık özlem bitecek. Başka bir şey yok.
Heyecan.
Var tabii, bir özlem var. Hiç görmedik hemen hemen şampiyonluğu.